Aditi, buraya çok fazla kamera yerleştirdik. Böylelikle Divakar'ın her hareketini kaydedebileceğiz. Sonra da o kamera kayıtlarını Bayan Nimi'nin ailesine göstereceğiz. Divakar o zaman evlilikten vazgeçecek. Ne oldu Aditi? Korkuyor musun?
A- aslında Divakar buraya gelirse ne olacak hiç bilmiyorum. Ben
Aditi, ben yakınlarda olacağım. Gerektiği takdirde hemen yardımına koşacağım. Yani endişelenmene gerek yok. Tamam mı?
Divakar'ın foyasını bugün gün yüzüne çıkarmam gerek.
Tada!
Merhaba yakışıklı.
Nasılsın güzel Kiaram? <laughs> İçeri girebilir miyim acaba?
Lütfen gel tatlım.
<laughs> Teşekkürler. Aa, bu senin için.
Aa.
<laughs> Teşekkürler, teşekkürler. <laughs> Prensesim, bir tanem.
Beni çok sevdiğin belli oluyor yakışıklı.
<laughs> Ama tatlım, bu daha başlangıç sayılır. Sonsuza dek benim ol. Benim karşılıksız seven aşkım. <laughs> Aa, bu?
Ne? O berbat resmi görmek için mi geldin sevgilim? Yoksa beni görmek için mi? Şimdi gözlerime bak. Nefes kesici gözler değil mi?
<laughs> Bilmiyorum. Önce o gözlüğü çıkarman gerek.
Hayır tatlım. Neden bilmiyorum. Ama insanlar gözlerimi çok güzel bulurlar. Gözlerimin büyüsüne kapılıp aklını kaçırmanı istemem prensim.
Zaten aklımı kaçırdım. <laughs> Tatlım, lütfen bir kez olsun o güzel gözlerini göreyim canım. Lütfen aşkım. Israr ediyorum. Lütfen, lütfen.
Dur dedim.
Kim o? Kim o?
Tatlım, minim, benim.
Benimle birlikte olmayı planlıyorsun ama nişanlın ne olacak? O ne olacak?
Yeter! Tanrı aşkına! Bir anda tüm keyfimi kaçırdın. Romantizmi mahvettin. Neden ondan bahsettin ki? Dinle. Ben sadece onun servetinin peşindeyim. <laughs>
Oh!
Evet canım, bu dünyada sadece ikimiz varız. Bu odada sen ve benden başka kimse yok. O şişkoyu unut.
Nimi teyzeye ve ailesine göstermek için yeterli.
Ama bu, bu, bu kuru tezeklere kim su döktü? Bunlar, bu, bu, bu tezekler artık tutuşmaz ki. Herkes beni durdurmaya kalksa da söz verdiğim Çin yemeğini mu, mu, mutlaka yapacağım.
Gulabu, sence kiminle konuşuyordum? <laughs> Senden başka beni anlayan yok.
Ah!
No, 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 ne oldu?
Şimdi gitmek zorundasın.
Ha, neden? Daha yeni gelmiştik ama neden gidiyorsun?
Gelecek sefer sevgilim. Annem Birleşik Devletler'den geldi ve havaalanından ayrıldı. Her an burada olabilir.
Benim zengin annelere hep büyük saygım vardır. <laughs> Sorun değil bir tanem, hayır. Aa, aa. <laughs> Hoşça kal.
Hoşça kal. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kilitli bir odada birlikte olacağız.
Ah.
Hoşça kal. Beni ara.